Evet dostlar, herkese merhabalar. Güzel bir pazartesi sabahı. Hafta sonu dinlendik. Şimdi işbaşı, gene ırmağı bıraktım. İşe doğru gidiyorum. Saatler 8'i 22 geçiyor. Bugün 1 Mayıs İşçi Bayramı. Fakat burada işe gidiyoruz. Bize bayram yok <laughs> bakarsanız. Hafta sonu ne yaptık? Instagram'dan da YouTube'un da post kısmından da storylerden de birkaç bir şey paylaştım. Takip edenler biliyordur. Hafta sonu özellikle cumartesi günü 2023 Türkiye seçimleriyle ilgili olarak burada bizim seçim süreci başladı. Yurtdışı temsilciliklerinde. Biz de beraberce ailecek Houston Başkonsolosluğu'na gittik. Orada oyumuzu kullandık. Hatta beraberinde misafirimiz anne ve babamız da onlar Türkiye'den gelmeden önce adres değişikliği yaptılar. İkametgahlarını buraya taşıdılar ve <clears throat> burada oylarını kullandılar. Daha önce de aynısını yapmışlardı geçtiğimiz senelerde. Önce de adres değişikliğini geriye aldılar. Alıyorlar. Alacaklar da. Tabii değişik bir atmosfer vardı. Konsolosluk binası Houston'da yeni adresine taşınmıştı. Onu biliyorduk ama ilk defa gittik. Yetkililer güzel de hazırlanmışlar. Yani ben kendimce çok beğendim. Yani kalabalık bir ortam var ama güzel bir oturma grubu köşe ayırmışlar herkese. Ondan sonra işte asansörle çıkılıyor 10. kata binaya burada. Hani önümüzdeki günlerde belki gidecek arkadaşlar vardır. Onlara da bilgilendirme olsun. Çıkar çıkmaz da orada bir yetkili arkadaş elinde numaralar var. Gelenlere numara dağıtıyor. Sonra da sırayla o numaralardan <clears throat> oy kullanmak için sesleniyorlar. Böylece bir kargaşa, harala gürele, kim kimin önüne geçti, kim nerede kaldı falan diye bir sıkıntı olmadan oyu kullandık. Yaklaşık işte bir saat falan sürdü beklememiz. Yani işte 80-85 kişi vardı. O bir saatte geçti. Tabii bu zaman zarfında hem bebeklilere, hem hamilelere, hem küçük çocukları olanlara, yaşlılara da öncelik tanıdılar. O da güzel oldu. Tabii oyumuzu kullandık, geldik. Tabii benim o arada gönderdiğim postlar sosyal medyada farklı yorumlar da aldım. Hiç bakmadığım bakış açısıyla aslına bakarsanız bazı yorumlar geldi. Onları düşünüyorum işte cumartesiden beri. Hem o konuda da sizlerle hem kendi fikirlerimi paylaşayım dedim. Hem de sizlerden gelen farklı fikirler olursa onları da lütfen videonun altına yazın. Bu arada hani kanalda 200'den fazla videomuz var. Yeniye gelen arkadaşlar varsa 2015 yılında Amerika'ya yerleşmiş, İzmir'den gelmiş bir aile olarak birçok paylaşımda bulunduk. Amerika süreçleriyle ilgili merak ettikleriniz varsa şöyle bir kanala göz atarsanız, videoları beğeniyorsanız da lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. YouTube beni <clears throat> bu videoları başka arkadaşlarına karşısına çıkarıyor.
Şimdi konu ne aslına bakarsanız düşündüğüm yorumlar şu ki hani Türkiye'de yaşamayanların oy kullanması ile ilgili sürecin doğru olmadığı ile ilgili görüşler var. Şimdi bunu değerlendirdim aslına baktığınız zaman. Evet, bence doğruluk payı var. Yok değil. Bu da aslında henüz bence Türkiye ve Amerika arasındaki işte devletsel ilişkilerin noktasında hani ikinci çifte vatandaşlık, yani iki vatandaşlığı tutup iki ülkenin de vatandaşlarına sağladıkları süreçlerden yararlanmakla ilgili. Yani dünyanın farklı ülkelerinde, özellikle yanlış hatırlamıyorsam Almanya'da da yakın zamanda mıydı? Öyle bir uygulama olmuştu. Hani çifte vatandaşlık sürecinden devam etmemesiyle ilgili Almanya bu konuda bir ya onu ya bunu seçeceksin, ya Türk vatandaşlığını ya Alman vatandaşlığını seçeceksin diye bir süreç vardı. Fakat bu bize şu an için verilmiş bir hak. Yani nedir? <clears throat> Amerika Türk vatandaşlığını tutmamızla ilgili herhangi bir süreçte bir sıkıntı yaşatmıyor. Biz Amerikan vatandaşı olduğumuz için. Biz de verilmiş kanunlar doğrultusunda herhangi bir yasal sakıncası olmadığını bildiğimiz için ne yaptık? Türk vatandaşlığımızdan gelen hakkımızla gittik, oyumuzu kullandık. Ama tabii yaklaşımlar, evet, Türkiye'de yaşamayanlar, Türkiye'de işte bulunmayanlar, neyse artık vatandaşlar kullanmasınlar oyunu diye. Bugün şöyle bir baktım aslında, dün de biraz bakmıştım. Herhalde yurt dışı seçmeni olarak 3 milyon 200 bin mi işte 3 milyon, 3,5 milyona yakın bir seçmen var yurt dışında. Dünyanın her yerinde Türkler gidip oy kullanıyorlar. Ben tabii ki bunu değerlendiren arkadaşların şunu da doğru değerlendirip değerlendirmediklerini yani kendimce sorguladım. Yani evet o öyle ama bir de şöyle de yaklaşımlar olmalı. Evet bu böyle olmalı ama aynı zamanda işte ne bileyim Türkiye'de doğmamış ama Türkiye'ye vatandaşlığı verilmiş, Türk vatandaşlığı verilmiş bir seçmen kitlesi de var arkadaşlar. Bunun kim olduğunu çok iyi sizler de biliyorsunuz. Hani <clears throat> şu an için geçtiğimiz yıllarda işte göçmenler, sığınmacılar, işte Suriyeliler, Afganlar ne derseniz deyin. Onların da bir azımsanmayacak bir kitlesi var Türkiye'de. Yani bu hem öyle hem böyle olmamalı. İnsan biraz da hani dürüst olmalı bu konuda. Nasıl diyeyim? Adaletli düşünmeli diye düşünüyorum. Tamam eyvallah, ben 35 yıl bir Türk vatandaşı olmuşum. İzmir Bornova'da doğmuşum. Burada yaşıyorum. Tercih nedeniyle, hayatın bana verdiği bir çizgiyle buradayım. Oyumu kullandım. Kullanmayabilirim. Tamam, haklısınız. Ama bu noktada adil olmalı insanlar. Nedir? İşte adam başka ülkede doğmuş, Türk vatandaşlığı almış. O zaman o da ya onu kendi ülkesinde diyeceksin ki sen oy kullanamazsın, artık Türk vatandaşısın, ya da diyeceksin ki ben sadece Türk topraklarında doğmuş Türklere bu hakkı tanıyorum. Aslında böyle bir dayatma hani farklı vatandaşlar, farklı ülkelerin vatandaşlarına bence vatandaşlık verip oy devşirme sürecinde önünü kesebilir.
Ve beraberinde takip edilmesi gereken veya isyan edilmesi gereken birçok nokta var. Yani baktığınız zaman işte vatandaşlık satılması, işte oradan oy devşirilmesi gibi politik konular var ki ben bunlardan konuşmayı çok haz eden <laughs> insanlardan değilim. Veya şuna bakabilirsiniz. İşte adam yıllarca Türkiye'de hizmet vermiş. İşte bu yakın zamanda çıkan emeklilikle ilgili olan düzenlemeden dolayı işte emeklilik hakkını da almış. Ama ne yapıyor? İşte yurt dışında yaşıyor abi. Yani buradan para kazanıyor. Burada geçiniyor. Belki buradan da emekli olacak. İşte çifte emeklilik süreçlerinde. O zaman bu vatandaşlara da şunu diyebilecek misiniz? Demeli misiniz baktığınız zaman? Ya arkadaş sen burada yaşamıyorsun. İşte bu topraklarda takılmıyorsun. İşte aynı havayı solumuyoruz. O zaman sen neden emekli maaşı alıyorsun ki burada? Yani alma maaşını. Ya da yurt dışında yaşıyor bu arkadaşlar. İşte ben örnek veriyorum. Türkiye'den bir tane ev satın alıp oradan kira gelirisi, kira getirisi sağlayacağım. O zaman şunu da demeniz gerekecek midir? Sadece değerlendiriyorum. Saçmalıyorsun Can diyebilirsiniz. Ya arkadaş sen orada yaşıyorsun. İşte burada mal sahibi olamazsın. Yani buradan kira getirisi sağlayamazsın. Yani bunun belirleyicisi olmak, karar vericisi olmak, <laughs> bunun taraftarı olmak genel olarak nasıl bir kriter oturtacaksınız? O da bir garip yani. Örnek veriyorum, hani dış temsilciliklerde görev yapan arkadaşlarımız var, vatandaşlarımız var ya da görev amaçlı, iş amaçlı çıkmış vatandaşlar var. Yani bu adamlar yurt dışında yaşıyorlar ama yani oy kullanma diyebilir misin bu adama? Nasıl diyebilirsin yani? O zaman bana yorum yazan arkadaşlardan şöyle bir ricam var. Yüksek Seçim Kurulu'na bir dilekçe yazın arkadaşlar. Başvurun. Deyin ki yurt dışı seçmeni olan 3,5 milyonun ben istemiyorum. Olmasın. Oy kullanmasın. Adil değil diye dilekçenizi yazın. Yani bu kadar da değil. Bana hani vatandaşlık görevinizi yerinize getirin o zaman. Ne diyebilirim ki? Haklısınız. Evet. <clears throat> Yani bu bence, yani düşünüyorum da birçok alandan değerlendiriyorum. İşte bu iş anlamında da yani süreçler var. Ne bileyim, Türk vatandaşları Amerika'da şirket kurup Amerika'da gelir sağlayıp Türkiye'de yaşamaya devam ediyorlar mesela. O zaman Amerika'da şunu demedi mi? Kardeşim sen işte ne bileyim burada yaşayacaksın, şirket kuracaksan. Oradan parayı transfer etmemelisin. Orada takılamazsın. Burada duracaksın. Demeli misin? Yani dünyanın her yerinde hani bilgim dahilinde olan olmayan birçok farklı ülkelerin farklı ilişkileri var. Örnek veriyorum, benim müdürüm Adam yaklaşık 20 yıldır belki fazlası var Amerika'da yaşıyor ama Amerikan vatandaşlığını almamıştı. En sonunda daha yeni başvurdu. Ben başvurduktan sonra işte beraber aldık aynı süreçlerde. Koreli kendisi ama Kore'nin mesela o konuda bir şeyi var. Çifte vatandaşlık konusunda, özellikle gelir konusunda, işte vergilendirme konusunda çok katılar. İki ülke arasında anlaşmalar var. Onun söylediğine göre. Nedir işte, karısı hala Amerikan vatandaşı almış durumda değil. Çünkü karısının aileden kalan mal varlıkları olduğunu söyledi Kore'de. Yani ve oradaki kira getirisi burada da vergiye tabi, vergilendiriyorlar genel olarak baktığınızda. O yüzden hani ekstra bir şeyler çıkmasın diye kadın vatandaşlık yapmış durumda. Yani <coughs> özür dilerim. Dolayısıyla evet, biz gittik, oyumuzu attık. Yani burada baktığınız zaman biz belki de son jenerasyon olacağız. Hani bizim çocuklarımızın çok da Türkiye ile alakalı siyasettir, oranın durumu, gidişatı ile ilgili böyle üzüldükleri, hopladıkları, ettikleri bir durum yok bakarsanız. Çünkü o jenerasyon artık farklı noktalara odaklanacak. Herhalde bir biz kalacağız. Bundan sonraki nesil de yani Türkiye'nin gidişatı ile ilgili çok fazla işte nasıl diyeyim odaklanacakları bir nokta olmayacaktır diye düşünüyorum. Yoksa biz hala, hani daha önceki videomda da söyledim, Almanya'da Özgür var, selam olsun arkadaşım üniversiteden, Frankfurt'ta. Yani kaç yıllık göçmen hayatı ama orada doğmuşsak o toprakların haberlerini hala izliyoruz. İşte oradaki doların durumuna hala bakıyoruz. Yani doların durumuna baktığımız <laughs> zaman da aslında şeyden bakmıyoruz abi. Yani ben kendim söyleyeyim. Aa evet ya, dolar yükseliyor. Bu yaz tatili geldiğim zaman daha fazla tatilin dibine vuracağım kafasıyla bakmıyoruz abi. Sonuçta annemiz, babamız, çocuğumuz, yani kardeşlerimiz, işte yeğenlerimiz hep oradalar. Onların süreçlerini kendimize dert ediyoruz bakarsınız. İnsan olanın zaten hissetmesi gereken bir şey bu baktığınız zaman. Şimdi bir de politikaya girmeyi sevmiyorum ama ben politikayı şöyle bir referansla anlatmak istiyorum kendimce. Yani Türkiye'nin gidişatının neden hani 10 numara olmadığını bir de şöyle bakın abi. Yani ben Amerika'ya 2015 yılında geleceğim zaman dolar aldım. Eğer yanlış hatırlamıyorsam işte Temmuz ayında geldik. O aylarda ya da öncesinde birkaç ay öncesinde falan yavaş yavaş hazırlıklar başladığı için dolar almaya başlamıştık. Ve 14.000 dolar parayla gelmiştim ben. 14.000 dolar para ile işte doları yaparken 2.30, 2.35 arşivlerde vardır mutlaka, 2.37 hayal meyal hatırlıyorum. Öyle bir rakam üzerinden ben dolar aldım.
Yani bugün 2.37 nere, dolar gelmiş 19.45'lere. 8 yıl. Yani 7,5 yıl, 8 yıl daha olmadı. Şimdi o noktadan bu noktaya gelen dolar seviyesine baktığınız zaman ya bir şeylerin normal olmadığını, 10 katına yakın, yani 10 katına yakın bir artış var dolarda. Cahil bir arkadaşınız, kardeşiniz olarak beni bakın. Hiç böyle matematiği iyi olmayan, işte finans, ekonomiden hiçbir şey anlamayan bir adam olarak baktığınızı düşünün. Ben 8 yılda benim düşündüğüm 10 katı Türkiye'nin ekonomisinin kötüye gittiğini sonucuna varıyorum burada. Ve kendimce şunu söylüyorum. Bak abi, birinin peşinden gitmek değil, birinin liderliği, karizması değil. Bu ne sonuç olarak? Bir Türk devleti var, bir de hükümeti var. Hükümetler ne için vardır arkadaşlar? Yönetmeye adaydırlar değil mi? Aynı şirket müdürleri gibi düşünün. Yani yönetime adaydırlar. Şimdi sen bir şirketi aldığın, 8 yılın sonunda müdürlük yaptığın bir şirketin satışlarını 10 katı azalttıysan, düşürdüysen, yani bu yönetimin doğru gitmediğinden dolayı değişmesi icap etmez mi abi? Bak böyle düşünün. Partizanlık, kişilik, karakterlik yaptı, etti. Yani problemler, işte onları koyuyorum kenara. Yani işte hırsızlık vesaire, işte bir sürü insan çaldı etti konuları. Onlar yargının çözeceği işler noktasındayım ileride. Şimdi de değil, ileride. Ama her şeyi koy bir kenara. Tamam mı? İşte yol yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı. Tamam, onu da koyuyorum kenara. İşte hastaneler yaptı, evet hizmet yaptı, evet tamam yaptı diyorsunuz, tamam. Ona da itirazım yok, bir şey demiyorum. Tartışırım, <laughs> onu da tartışırım ama kimin parasıyla noktasında. <clears throat> Şimdi yani düşünüyorum bir Biden'ın çıktığını. Bizde burada 290 numaralı yol var, 99 numaralı otoyol var. Yani düşünüyorum, aklım hayalim almıyor. Yani bir Amerikan başkanının, Trump'ın ya da Biden'ın çıktığını, ya bakın üstünde yol yaptık, şu köprüleri biz yaptık, işte şunu yaptık, bunu yaptık noktasında bir açıklamalarda bulunup bundan siyasi kampanyasında bunları söyleyerek oy almaya odaklanmasını bana çok komik geliyor yani. Orada öyle yürüyor. Neyse konuyu dağıtmayayım. Şunu da yani anladınız temel olarak, ne olur buradan referans alın. Beni izleyen AK Parti'ye, MHP'ye oy vermiş olan arkadaşlarım. Ben siyasete şey yapmıyorum. Siyaset olarak bakmıyorum. Bir yönetim var ve bu yönetimin eksikleri, hataları olduğunu görün.
Gördüğünüzü değerlendirin ve artık deyin ki abi bir de şunu değiştirelim ya. Çünkü öbürünü de baktın abi, verdin 4 sene 5 sene olmadı mı? Onu da değiştirin. Demokrasi bu değil mi? Yönetimini, seni yönetecek adamları değiştiriyorsun. Körü körüne kendinize yalan söyleyerek devam etmeyin. Ben özetini söylüyorum size. Dolar 2.37 idi. Ben kendi yaşadığımı söylüyorum. Gerisine bakmıyorum. Doları etkileyen ne faktörler vardır? Abi bir insan dolar neydi doları belirleyen fiyatlar? Hani ekonomiden anlamayan bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bir şey bir yerde az ise onun değeri yükseliyordu değil mi? Yani Türkiye'de dolar az, piyasada dolar az, ne oluyor? Değeri yükseliyor. Bu birincisi. İkinci açıdan baktığın zaman da o basılan paranın karşılığında bankada, kasada, Merkez Bankası'nda bir şey olmadan kağıt bastığımız için de o paramızın değeri düşüyor. Ben böyle görüyorum. En azından benim ekonomiden anladığım bu. Sen Türkiye'de ürettiğin bir şeyi yurt dışına satıyorsan adam sana dolar üzerinden de para ödüyor değil mi? Bu da ne demek oluyor? Ülkene dolarla para ödüyor, senden bir şey alıyor. Yani ne oluyor? Ülkene dolar geliyor. Yani ne oluyor? Ülkendeki doların miktarı artıyor. Dolar çoğaldığı zaman da fiyat düşüyor. Yani burada ne de lazım? Yurt dışına satışımızın artırması lazım. Nedir? İhracatın artması lazım. Üretimin artması lazım. Ben böyle bakıyorum ekonomiye. Şimdi ben 7,5-8 yıldır dolar 2.37'den 20'ye gelmiş ise bütün bu mekanizmalarda yönetimsel olarak eksikler, problemler, hatalar, yerinde uygulanmayan birçok şey var. Ben bu çıkarıma geliyorum. Ve diyorum ki arkadaş aynı şeyi pelesenk olarak söylüyorum. 20 yıldır yönetiyor, 20 yıldır yönetiyor. Tamam. Bunun bir kısmı iyi, bir kısmı eksik olmuş olabilir. Ama artık lütfen böyle değerlendirin. Konuyu biraz şeyden aldım. Evet, seçimlere Türklerin, yurt dışındaki Türklerin katılması, katılmaması konularıyla girdim ama yani seçimi etkileyecek tarafta da daha var seçimlere, Türk seçimlerine, Türkiye seçimlerine. O yüzden lütfen seçim gününe 14 Mayıs'a kadar bunu böyle değerlendirin. Yani evet sevin, evet taraftarı olun, takdir edin kendinizce yaptığı başarılardan. Ama bir de hani A noktasından B noktasına gelinen noktada o farkı lütfen gözden kaçırmayın be güzel kardeşlerim ya. Onun dışında işte şöyle yaptı, böyle yaptı, evet koy kenara. Eğer adalet noktasında yargılanması gereken, cezalandırılması gereken, ceza alması gereken bir süreç varsa o ayrı değerlendirilir. Çünkü ben hep burada Günümü değerlendirirken sonuca bakıyorum arkadaşlar. Yani Amerika'nın gidişatındaki eksiklikleri gördüğüm noktada kendimce benim de ekonomik olarak değerlendirip isyan ediyorum ben. Yoksa ben her gün Amerikan yönetimi, Amerikan başkanı, Amerika işte ne bileyim bürokratlar, iç ilişkiler, dış ilişkileri takip edemiyorum, etmiyorum. Benim alanım da o değil. Hobim de değil yani bakarsanız. Ben nasıl değerlendiriyorum? Markete gidiyorum geliyorum abi. Fatura ödüyorum abi. Yani geçen sene ne ödemişim, bu sene ne ödemişim? Ya da ulan oğlum kaç parayla ben işte çıkıyordum marketten, şimdi kaç parayla çıkıyorum? Ya da ne bileyim geçen sene maaşımı aldıktan sonra harcamaları, kirayı, işte neyse evin taksidini, arabanın taksidini ödedikten sonra kenara 3-5 bankaya ne kadar koyabiliyordum? Önceki bir yıl bankaya kenara bir şeyler atmışım ama bu yıl kaç para atabildim? Atabilmiş miyim, atamamış mıyım? Her şey daha azaldı bakarsanız. Dünya genelinde böyle. Covid denen zımbırtı herkesi perişan etti. Ama ben şuna da inanıyorum. Covid'i kullanıp hala yani o Covid'deki o fiyat artışını yani oradan etkilendiğini düşünüp fiyatları artıranların hala geriye çekmediğini, daha karlı olduğunu düşünüyorum. Araba fiyatları için örnek veriyorum. O bir zamanlar şeydi, araba fiyatları uçtu. Neden? Piyasada yok, çip yok, çip yok, çip yok. Ya arkadaş şimdi bakıyorum bayiler araba dolup taştı burada. Hala fiyatlar aynı. Gelmiyor geriye. Evleri pompaladılar, burada da arttırdılar. Ya ben 2018'de taşındım evime. 2017 Aralık ayında evimin değeri 220 bin dolardı. Şimdi evimin piyasa değeri 369 bin dolar. Aynı ev ve 5 yıl daha eskimiş durumda. Nereden bakarsanız yani. 5 yıl, 4,5-5 yıl eskimiş ev 369. Ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Ne değişti abi? Neden bunlar geri gelmiyor? Benim kafamın basmadığı noktalar bunlar yani. Ama şunu demek istiyorum. Hani ben ne yapıyorum abi? Ekonomiye bakıyorum. Ya şimdi mesela Biden ne yapmış? Yeniden aday olmuş. Neden aday olmuş? Çünkü başka aday yok. Yani demokratların hani koyabileceği, aday çıkarabileceği bir nokta yok şu aşamada. Bilmiyorum, çok da takip etmiyorum. Belki gelecektir bir aday, savaşacaklardır. İşte kampanya sırasında belki farklı bir senaryo olacaktır ama şimdi Erdoğan'ın sağlık problemiyle ilgili yorumlar yapıyoruz. Tamam ama ben bakıyorum abi, <laughs> Amerikan başkanının sağlık problemleri hakkında konuşmaya kalksak oy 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 yani.
İnternette bakın yani. Neler, nasıl, yürüyemiyor, yürüyebiliyor mu, yönünü bulamıyor mu? Ama şu var, ben endişe etmiyorum. Biden'ın sağlık problemiyle ilgili burada bütün gün gazetelerde şöyle böyle bir şeyler, gündem o değil. Çünkü hayat akıyor. İşte gelişmiş ülke denen bence referans bu. Başkanın durumunun ne olması, ne olursa olsun devlet politikası, hedefler, planlar, yatırımlar, sistem devam ediyor. İşte buna ihtiyacı var Türkiye'nin de. Yani bir başkan değişti mi her şeyin alt üst olmaması gereken sistemler. Devletleri devlet yapan, büyüten de bunlar benim gözlemlediğim. Neyse, çok uzattım dostlar. Yani haddime olmayan noktalara geldiysem affola yani, kusura bakmayın. Evet, bugün de böyle bir video oldu dedim. İnşallah hayırlısı olur abi. Yani Türkiye için kim gelirse gelsin tek istediğim abi, ben burada gönül rahatlığıyla markete girip ihtiyacım olan her şeyi 10 defa düşünmeden alışveriş yapabiliyor isem kardeşimin de, kayınçomun da, kayınvalidemin de, annemin de, babamın da orada rahat rahat alabilmesini istiyorum. Bu kadar. Yani arabasında çıkan bir problemden dolayı ekstra para vermesi gereken arkadaşımın o ay işte kıymasından, etinden kısarak arabanın arızasını tamir etmesi için can çekişmesini istemiyorum. Gönlüm el vermiyor. Bunu sadece bizim Türkiye toprakları için değil, bütün dünya için de diliyorum. Diyeceksin ki çok klişe bir mesaj. Neden abi? Al işte yandaki adam da nefes alıyor. Ben de yürüyorum, yaşıyorum. Bir ömrü yaşıyoruz. Neden biraz daha adil olamaz ki yani? Neyse, ben kaçtım. Güzel bir hafta olsun herkes için diyorum. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basın. Farklı yorumlarınız varsa da lütfen yorumlara ekleyin. Gene nezaket <laughs> çerçevesinde olduğunuz sürece ben yorumları okuyorum ve üzerinde tartışmaya çalışıyoruz. Evet, hoşça kalın diyorum, mutlu kalın.